Müstakil Sanayici ve İş Adamları Derneği Genel Başkanı Burhan Özdemir, katıldığı bir programda Türkiye ekonomisine ilişkin soruları yanıtladı. Rusya-Ukrayna savaşının ardından geçen haftalarda İsrail-İran arasında yaşanan gerilimin dünya ekonomisinde ve ticaret rotalarında yarattığı belirsizliğin Türkiye ve Türk ekonomisine etkilerini değerlendiren Özdemir şunları söyledi.
İran'a yapmış olduğu saldırı sonrasında Amerika Birleşik Devletleri'nin direkt olarak askeri destek vermesi sonucuyla bölgemizde oldukça ciddi gerilimler yaşandı geçtiğimiz 2 hafta içerisinde. Tabii bunu iki farklı senaryo ile değerlendirmek lazım aslında bize bakan tarafıyla da. Birinci senaryoda Amerika Birleşik Devletleri'nin saldırı yapmadan öncesinde Tahran yönetimine durum bildirmesi ve nükleer santrallerle ilgili gerekli tedbirlerin alınması yönündeki senaryo. Bu senaryoda tabii ki Amerika Birleşik Devletleri İsrail'in üstün geldiği bir senaryoyu planlayarak hareket etmiş olabilir diye düşünüyoruz. İkinci senaryoda ise gerçekten gerilimin doğal haliyle tırmanması senaryosu. Tabii geçtiğimiz hafta hatta daha öncesinde de açıklanan ateşkes anlaşması sonrasında gerilim biraz daha düştü. Tabii halen daha çelişkili açıklamalar, çelişkili faaliyetler göze çarpıyor. Ama şu an için herhalde bahsettiğim birinci senaryonun gerçekleştiğini biz düşünüyoruz. Daha çok danışıklı dövüş şeklinde bir durum söz konusu. Çünkü buradan İsrail baktığınızda kendi adına İran'ın nükleer kapasitesini geriletme gibi bir kazanç elde ettiğini söylüyor. İran, İsrail'in demir kubbesini deldiğini ve Amerika Birleşik Devletleri'nin üslerini bombaladığını söylüyor. Onlar için kazanç tarafı bu. Amerika Birleşik Devletleri için de şüphesiz müdahale ettikleri için ateşkesin sağlandığı gibi bir artıdan bahsediyorlar.
Olayların ikinci senaryoya doğru yürümemesi temennisinde bulunan Özdemir, Türkiye açısından konuya bakıldığında ilk etapta öne çıkan konunun petrol fiyatları olduğunu dile getirdi. Özdemir şunları söyledi.
93-94 milyar dolara yakın 2023'te bizim enerji ithalatımız var. Bu doğrudan etkilenebilme ihtimali gösteriyordu. Eğer birinci senaryodaki gibi olur ve biraz daha tansiyon gitgide azalırsa petrol fiyatlarının 60 dolarlara kadar gerileme ihtimali var.
Bu durumun Türkiye açısından en azından yönetilebilir olduğunu ya da etkilerinin İsrail-İran arasındaki gerilimin etkilerinden daha sınırlı kalacağını gösterdiğini dikkati çekerek birinci senaryonun kötünün iyisi olduğunu ifade etti. Özdemir, dünyanın oldukça ciddi bir gerilimi üzerinde taşıdığına dikkat çekerek sözlerini şöyle sürdürdü.
Her ne kadar burada bir ateşkes anlaşması olsa da dünyanın genel barış ve refah Ortamının sağlanması adına çok ciddi bir yara aldığını da söylemek zorundayız. Dolayısıyla bunun hemen akabinde olmasa bile bölgemizde orta vadede ciddi gerilimler beklemek mümkün. Sürpriz olmaz dünya adına da. Ama bu gerilimlerin çok çok tırmanması ülkemizin ötesinde daha küresel bir problem haline gelmesi halinde dünya ekonomisinin zaten daralan piyasaların daha da daralması ve hatta stagflasyonun tekrardan gündeme gelmesi, Covid döneminde geldiği gibi bir risk taşıdığını söyleyebiliriz. Tabii ekonomimiz özellikle içinden geçtiğimiz dönemde daha da kırılgan. Bizim almamız gereken önlemler muhtemel birinci senaryonun dışında ikinci türde bir senaryonun gerçekleşmesi ya da daha farklı türevlerinin oluşması adına ekonomimizi daha kısa ve orta vadede alacağımız önlemlerle güçlendirmek durumundayız diye düşünüyorum.
Bu durumların etkilerini minimize etmenin yanı sıra yapılması gerekenler hakkında bilgi veren Özdemir, ticaret savaşları konusunun da önemine işaret etti. Özdemir, farklı lojistik yolları aramanın yanı sıra Türkiye'nin ihracat pazarlarını kısa vadede çeşitlendirmesi gerektiğinin altını çizerek şunları söyledi.
Ama Afrika ve Asya ülkelerine daha çok yönelmemiz gerektiği, yani daha fazla fokuslanmamız gerektiğini düşündüğümüz bir dönemdeyiz. Alınacak tedbirler açısından bakarsak. Tabii Türk Exim Bank üzerinden siyasi risk sigortaları biraz daha yaygınlaşıp firmalar korunur hale getirilebilir. Dediğim gibi ekonomimiz kırılgan, bir de bölgesel gerginlikler var. Bunların tamamına hazır olmalıyız diye düşünüyorum.
İş dünyasının enerji ve maliyet yönetimini nasıl ilerlettiği konusunda görüşleri sorulan Özdemir, lojistiğin maliyetlerin totalinde %11 gibi bir yer kapladığını, bunun da çok farklı sebepleri bulunduğunu bildirdi. Özdemir şunları söyledi.
Enerji maliyetleri de aynı zamanda lojistik ve ulaştırmayı etkiliyor. Ama benim biraz önce dikkat çekmek istediğim bu bölgesel ve jeopolitik gerilimlerden ötürü farklı yollar aramak durumunda kalabiliriz. Mesela İran Hürmüz Boğazı'nı kapatmakla tehdit etti. 20 milyon varil petrolün geçtiği günlük bir yerden bahsediyoruz, bir boğazdan bahsediyoruz. Dolayısıyla bunun hem petrolün ve enerji fiyatlarının artması yönündeki riskini dikkate almak hem de lojistik olarak farklı yolları, farklı ulaştırma yollarında aramamız gereken dönemdeyiz.
Alternatif rotaları aslında kastediyorsunuz, değil mi?
Evet, evet.
Evet.
Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın adımlarını iş dünyasının nasıl yönettiği sorulan Özdemir, 2025'in ilk çeyrek verisinde Türkiye'nin %2 kadar bir büyüme gerçekleştirdiğini anımsatarak büyümenin önemli bir kısmının hane halkı harcamaları, inşaat ve hizmetler piyasasından geldiğini, tüketime dayalı bir büyüme olduğunu dile getirdi.
Özdemir, inşaat tarafındaki büyümenin de daha çok deprem bölgesindeki faaliyetlerden, yani kaybedilenin yerine konmasıyla alakalı bir husus olduğunun altını çizerek şu değerlendirmelerde bulundu.
Dolayısıyla çok efektif ve reel bir büyüme gerçekleştirdiğimizi söylemek pek mümkün değil. Ülkemiz için öngördüğümüz büyüme rakamları hiçbir zaman hani %5'in altında, 4,5-5'lerin altında olmaması yönünde. Ama tabii sıkı para politikasının uygulandığı dönemlerde büyümenin düşmesi, beklenen düzeyde gerçekleşmemesi çok sürpriz bir sonuç değil. Ama bizim ülkemizde özellikle problem teşkil eden şey tüm bu sıkılaştırmaya ve tüm bu büyüme tarafındaki küçülmeye rağmen enflasyonun beklenen hızda düşmüyor olması konusu. İş dünyası açısından bakarsak tabii ki en önemli konu finansmana erişim tarafı. Bir de dolar yani döviz piyasalarındaki uygulanan politikalar diyelim. Sıkı para politikası beraberinde tabii şu an Merkez Bankası'nın Haziran ayı itibariyle %50 gibi bir politika faizi uyguladığını görüyoruz. Bunun düşmesini bekliyoruz. Biz özellikle Temmuz ayında çok ciddi bir anlam ifade eden bir düşüş bekliyoruz. Belki 350-400 kadar bir düşüş gelmesini bekliyoruz. Aslında Haziran ayında da bekliyorduk. Lakin bu biraz önce bahsettiğimiz İsrail-İran gerilimi birazcık bunu öteledi diye düşünüyorum. Çünkü bu sıkı para politikası beraberinde zaten jeopolitik olarak dünyanın oldukça gergin olduğu, küresel olarak ticaretin sıkıştığı bir yerde bizim sanayicimizi ve çalışanlarımızı onları da etkileyecek şekliyle tabii ki daha da zor duruma sokuyor. Dolayısıyla finansmanda ciddi bir iyileşme sinyallerinin gelmesini bekliyoruz.